Evet muhterem dinleyenler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pencereler Risalesinde Bediüzzaman Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın varlığını ispat etme sadedinde şöyle bir misal bize veriyordu. Mesela e, insan yüzünde durum böyle olduğu gibi bütün insan yüzlerinde de aynı şey geçerlidir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak her türlü şekle girebilecek olan bütün yumurtaları, tohumları, çekirdekleri de aynen düşünelim muhterem dinleyenler. Mesela tohumlar hidrojen, oksijen, karbon ve azotun karma karışık bir adeta bulamacı gibidir. Yani bütün tohumların, çekirdeklerin ortak özelliğidir bu dört temel madde. Yani bütün tohumlar birbirine çok benzer. O tohumun, o tohuma bakan bir insan o tohumun hangi bitki olacağını ya da hangi ağaç olacağını, hangi çiçek olacağını çok kestiremez. Ama bakın o kuru simsiyah bir nokta gibi olan o tohum yere gömüldüğü zaman, toprağın altına gömüldüğü zaman, suyu verildiği zaman, üzerine adeta bir yorgan çekildiği zaman bir anda hangi tohumsa, o bir menekşe tohumuysa menekşe olmaya başlıyor. O bir gül tohumuysa eğer bu sefer gül ağacı olmaya doğru evrilmeye başlıyor. Papatya ise papatya oluyor, karanfil ise karanfil oluyor. Yani bütün özellikleri birbirine benzeyen hidrojen, oksijen, karbon ve azot gibi dört basit maddeden oluşan bu tohumlar bir anda farklı çiçekler, farklı bitkiler olmaya başlıyor. Bütün azaları, bütün çiçekleri, çanakları, yaprakları, dalları, budakları tamamen birbirinden farklı oluyor. Demek ki her türlü şekle girebilecek olan o nokta kadar küçücük, o kapkara küçücük nokta kadar küçük o çekirdek, o tohum her türlü şekle girebilecekken, her türlü hale dönebilecekken özellikle hangi türdense, papatya ise papatyaya doğru gitmesi, karanfil ise karanfil olmaya doğru hareket etmesi bir tahsis ediciyi, bir yönlendiriciyi, onu sevk ve idare eden bir zatın varlığını bizlere haykırıyor. Ve yine şöyle bir misal veriyor Bediüzzaman Hazretleri Pencereler Risalesi'nde. Şu an, şu anki modern bilimin verilerine göre bir milyon bitki ve hayvan türü var muhterem dinleyenler. Evet, bir milyon bitki ve hayvan türü var. Bu bir milyon bitki ve hayvan türünün her birisine bir ordu gözüyle bakarsak eğer, Bu orduların her birisinin, her bir bitki ve hayvan türünün bakın şekli, sureti birbirinden farklı. Elbisesi, üzerine giymiş olduğu elbisesi birbirinden farklı. Dünyaya geliş süreleri ve yaşama süreleri birbirinden farklı. Kendi rızkını kazanmak için azaları birbirinden farklı. Düşmanlarından korunmak için elinde olan silahları birbirinden farklı. Ve bu dünyadaki talim ve terbiyeleri de birbirinden farklı. Yani bir kuşun yapmış olduğu talimle bir sürüngen olan yılanın yapmış olduğu talim birbirine benzemiyor. Ya da bir yırtıcı bir hayvanın yaşam şartlarıyla işte bir böcek nevinden bir hayvanın yaşam şartları ve onun görmüş olduğu eğitim ve terbiye birbirinden farklı. E şimdi bu adeta şuna benziyor muhterem dinleyenler. Yani iç içe girmiş bir milyon farklı orduyu düşünelim. Her birisinin de milyonlarca, belki milyarlarca ferdi olan bir milyon farklı orduyu hem de iç içe girmiş bir vaziyetteyken, birbirlerine karışmış bir vaziyetteyken, girift bir vaziyetteyken, hem de her birisinin elbisesi farklı, talimi farklı, silahı farklı, erzakı farklı, beslendiği rızkı farklı, farklı. Kimisi otobur, sadece bitkilerle besleniyor. Kimi hayvan türleri sadece etle besleniyor. Kimisi hem etle hem otla besleniyor. Her birisinin kendini savunmak için kullandığı silahı farklı. Mesela örümcek kendini ağıyla korurken, arslan dişiyle pençesiyle kendini koruyor. Yılan ısırarak zehriyle kendini koruyor. İşte başka bir hayvan belki bir zehir salgılayarak, bir koku salgılayarak kendini koruyor. Başkası dikeniyle kendini koruyor. Yani her bir bitki ve hayvan türünün kendini koruduğu silahı birbirinden farklı. Yaşam süreleri birbirinden farklı. Kimi bitki türleri var ki sekiz yüz sene, dokuz yüz sene, belki bin sene yaşıyor. Ama kimi bitki türleri var ki belki birkaç saat ömrü var. Kimi hayvan türleri var ki yüz sene, iki yüz sene belki hayatı varken ama kimi hayvan türleri var ki on gün, yirmi gün, belki birkaç saat ömrü olan hayvan türleri var. Evet, bu bir milyon farklı bitki ve hayvan türü, evet şu e, ekosistemde iç içe girmiş bir vaziyette yaşıyorken kesin hatlarla birbirlerinden ayrılmamışlar. Yani sinekler şu bölgede yaşasın, arslanlar bu bölgede yaşasın, tavşanlar şu bölgede yaşasın, şu bitki türü şu bölgede yaşasın, böyle parsel parsel ayrılmış değil. Her birisi iç içe girmiş bir vaziyette, evet şu doğada, şu tabiatta Rabbimiz onları halk etmiş ve hiçbirisinin rızkı unutulmuyor, hiçbirisinin silahı unutulmuyor, her birisinin rızıkları ayrı ayrı gönderiliyor, her birisinin talimi ve terbiyesi ayrı ayrı yapılıyor ve her birisinin yaşam süresi de birbirinden farklı.
Evet muhterem dinleyenler, bu bir milyon farklı bitki ve hayvan türlerinin yani ordularının işte şu vaziyette ihtiyaçlarının karşılanması, şu vaziyette onlara terbiye edilmesi ancak kudreti sonsuz, ilmi nihayetsiz, terbiye ediciliği namütenahi bir zatın varlığını ve birliğini bizlere gösteriyor. Yoksa eğer onların bu ihtiyaçları, bu terbiyeleri kendi, kendilerine bırakılacak olsa ya da kör, sağır, şuursuz tabiata havale edilecek olsa, yine kör, sağır, şuursuz, cansız kuvvetlere verilecek olsa, tesadüfe havale edecek olsa, şu intizamdan, şu düzenden, şu mükemmellikten bahsetmek mümkün değildir muhterem dinleyenler. Evet, bu da gene başlı başına çok kuvvetli bir tevhid delili. Bir diğer delil de şudur muhterem dinleyenler. Yine bakıyoruz ki özellikle canlılar çok kısa bir süre zarfında aniden vücuda geliyorlar. Mesela ölmüş, kurumuş bir görüntü arz eden kışın o donuk sayfasından sonra Mart ayının Nisan ayının gelmesiyle beraber kainat bir anda uyanmaya başlıyor. Evet, adeta kupkuru, hele hele kışın çok çetin geçtiği, kışın çok şiddetli geçtiği yerlerde adeta donmuş bir tabiat, kemik gibi çıplacık kalmış olan o ağaçlar bir anda baharın gelmesiyle beraber gelin gibi süslenmeye ve bu bir, bir milyon çeşit bitki ve hayvan türleri yeniden canlanmaya, yeniden hayat bulmaya ve iç içe girerek cıvıl cıvıl yaşamaya e, ve hayat alameti göstermeye başlıyorlar. Evet, gözümüzün önünde belki birkaç gün zarfında ya da birkaç hafta zarfında büyük bir süratle bu iç içe girmiş olan bütün bitki ve hayvan türleri mükemmel bir şekilde yeniden onların vücuda gelmeleri, yeniden yaratılmaları, adeta kışın o donmuş sayfasını, kışın o beyaz sayfasını çevirip baharın ve yazın yeşil yaprağını Cenab-ı Hakk'ın bir anda açması ve bütün bitki ve hayvan türlerinin o baharda yeniden haşrolması, yeniden neşrolması, hem de büyük bir süratle bunun gözümüzün önünde cereyan etmesi elbette nihayetsiz bir kudret elinden bu işlerin çıktığını gösteriyor. Çünkü muhterem dinleyenler şunu takdir ederiz ki hızlı, alelacele yapılan şeylerin mükemmel olması mümkün değildir. Def'i, ani ve çok hızlı ve çok süratli bir şekilde yapılan işlerin incelikli olması, dakik olması, sanatlı olması ve mükemmel olması mümkün değildir.
Mesela bir ressam düşünelim. Ortaya harikulade paha biçilemez bir resim ortaya koydu diyelim ki. Bu paha biçilemez, harikulade sanatlarını sergilediği, resim tekniklerini gösterdiği bu resim, bu resim acaba nasıl ortaya çıktı? Yani alelacele panik halindeyken heyecanlı bir şekilde soluk soluğa hemen ayaküstü ortaya çıkmış olabilir mi muhterem dinleyenler? Tabii ki değil. Kim bilir onda ne kadar uykusuz geceler, ne kadar inceden inceye, belki milim milim hesaplamalarla atılan fırça darbeleri var. O sanatları, o nakışları gösterebilmek için onda belki aylarca, belki yıllarca süren uzun emekler var. Demek ki bir sanatın, bir güzelliğin, bir mükemmelliğin, bir intizamın ortaya konulabilmesi için evet ihtimam gereklidir, özen gereklidir, yavaş yavaş teenni ile hakkını vererek adeta santim santim, milim milim, nakış nakış işleyerek o güzellik ortaya çıkabilir. Yoksa aniden def'i bir surette, hızlı bir surette yapılan işlerin mükemmel olması mümkün değildir. Fakat Rabbimizin işlerine bakıyoruz ki, evet Rabbimiz çok kısa bir süre zarfında mükemmel olarak yaratıyor. dokuz ay gibi kısacık bir zaman diliminde atılmış bir damla hakir bir sudan, evet, bütün sistemleri, bütün organları dört dörtlük çalışan, içinde karma karışık bir hayat makinesi tıkır tıkır işleyen bir insanı Cenab-ı Hak vücuda getiriyor. Ve yine nokta kadar küçücük çekirdeklerden, tohumlardan kısa bir süre zarfında Cenab-ı Hak rengarenk o çiçekleri, ağaçları, bitkileri meydana getiriyor. Evet, bir anda bütün yumurtaları, çekirdekleri, nutfeleri hepsini bir anda topyekün düşündüğümüz zaman ve birkaç hafta zarfında bu baharda bunların hepsini yeniden yaratıldığını bir an düşündüğümüz zaman muhterem dinleyenler, evet insanın aklı burada işte artık yetersiz kalıyor. Böyle müthiş bir süratle, harikulade bir hızla, hem de gayet karışık bir vaziyette bu bitki ve hayvanların bu kadar mükemmel sanatlı bir surette, mükemmel bir dizayn ile yaratılması ancak ve ancak kudreti sonsuz olan bir zatın eseri olmakla izah edilebilir. Bunun dışında tesadüfle, kendi kendine olarak ya da tabiatın bir eseri olarak bunları izah etmek mümkün değildir muhterem dinleyenler. Çünkü hız, hız karışıklığa sebebi, sebebiyet verir. Evet, acelecilik işlerin karışmasına, allak bullak olmasına sebep olur.
Dikkatsizlik o işteki özenin kaybolmasına, inceliğin ve detayın kaçmasına sebebiyet verir. Fakat bakıyoruz ki Rabbimizin yaratmış olduğu varlıklarda hiçbir aksaklık olmadan harikulade bir sanat eseri olarak, bir kudret mucizesi olarak, bir antika eşya olarak adeta yaratıldığını görüyoruz. Hem de ne kadar bir süre zarfında yaratılmış diye baktığımız zaman kainatta her iş devam ederken hiç aksamadan o şeyin de yaratılması ancak nihayetsiz bir kudretin yaratması olabileceğini akıl gözüne gösteriyor muhterem dinleyenler. Evet, yine başka bir delil de ayna misalidir muhterem dinleyenler. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bu ayna misalini Risale-i Nur'un farklı yerlerinde hep kullanır. Ve şu makamda kullanıyor genelde. Mesela aynada güneşin bir görüntüsü var. Elimizde küçük bir ayna olduğunu kabul edelim. Ve bu küçük küçük aynamızda güneş aynen aksediyor. Yani güneş derinliğiyle, bize olan o bütün uzaklığıyla aynanın içerisinde o derinliğiyle beraber aksediyor, görüntüsü oluşuyor, timsali oluşuyor. E şimdi burada bu aynadaki görüntü nasıl oluşuyor? Şu aynadaki parlama, şu güneşin parlaması nasıl oluşuyor sorusuna verilecek cevap çok basittir. Evet, gökteki güneşe benim elimdeki ayna bir yansıtma vazifesi yapıyor. Elimde bir ayna olduğu için gökyüzündeki o güneş, evet, o bize olan e, o derinliğiyle, uzaklığıyla beraber o aynanın içerisinde de aynen aksediyor. Bunun cevabı budur. Ama kalkıp da eğer siz gökteki güneşi kabul etmezseniz, gökteki o bir olan güneşi kabul etmezseniz, o zaman aynadaki o güneşin ışımasını, parıldamasını nasıl izah edeceksiniz? Yani gökteki güneşi kabul etmeyen bir insan, onun varlığını daha baştan bir ön yargıyla kabul etmeyen bir insan, aynadaki yansıyan o ışığı nasıl izah edecek muhterem dinleyenler? İster istemez şu komik izahı yapması gerekmiyor mu? Yani o aynanın içerisinde yüz doksan milyon kilometre ötede bir ışık var, bir güneş var. Aynanın yüz doksan milyon kilometre derinliğinde bir ışık kaynağı var, bir güneş var. Işık oradan geliyor. Yani gökteki tek olan bir güneşi kabul etmeyip ve aynayı, aynayı da onu yansıtan olarak kabul etmeyen bir insan, evet şu hurafe, şu komik, şu gülünç izahı yapması mecburidir. Evet, gökteki tek güneşi kabul etmeyen bir insan, o güneşin o aynanın içine girdiğini, hatta yüz doksan küsür milyon kilometre derinliğinde olduğunu ve orada ışıma yaptığını, bu böyle bir yorumu yapması gerekiyor. Demek ki tevhidde, yani Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmekte çok büyük kolaylıklar vardır muhterem dinleyenler. Ama Cenab-ı Hakk'ın birliğini kabul etmemekte, şirke düşmekte ya da tabiata yaratıcılık isnat etmekte ya da sebeplere yaratıcılığı dayandırmakta ya da kendi kendine olduğu ya da tesadüfen olduğu diye tesadüfe bu işi havale etmekte ise çok açmazlar vardır, çok çıkmazlar vardır ve çok saçmalıklar vardır. Dolayısıyla İslamiyet tevhid dinidir, tevhid ise kolaylığa sebeptir. Bir yerde tevhid varsa, yani birlik varsa orada suhulet vardır, kolaylık vardır, düzen vardır, ahenk vardır. Evet, Rabbimiz ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Yani eğer haşa Allah'tan başka ilahlar olsaydı her şey fesada düşerdi. Her şey darmadağınık olurdu. Karma karışık olurdu. Evet, Rabbimiz Allah'ın birliğinin şu kainattaki düzeni netice verdiğini bizlere böylece izah ediyor. Çünkü haşa muhterem dinleyenler, bir an için düşünelim. Haşa Rabbimiz yaratıcı olan Allah bir değil de iki olsaydı, yani iki ilah bulunsaydı ya da üç ilah bulunsaydı ne olurdu bir düşünelim muhterem dinleyenler. Bakın, küçücük bir mahallede bile iki muhtar olmuyor. Bir köyde iki muhtar olmuyor. Bir ilçede iki kaymakam, bir vilayette iki vali olsa, bir memlekette iki başkan ya da iki padişah olsa, o memlekette, o şehirde, o ilçede, o köyde düzenden bahsetmek mümkün değildir muhterem dinleyenler. Çünkü emretme yetkisine sahip, yetkilerle donatılmış iki vali o şehirde ancak kaos çıkartır. Başka hiçbir şey çıkartmaz. Çünkü ikisi de emretme yetkisine sahip, ikisi de amir pozisyonunda, ikisi de mülki idareyi üstlenmiş durumda. Dolayısıyla kendi hür iradeleriyle birisi şehri şöyle yönetmek isteyecektir, diğeri başka şekilde yönetmek isteyecektir. Birisi şu noktada emirler verecektir, ötekisi farklı noktada emirler verecektir ve böylelikle o şehirde bir düzenden, bir intizamdan bahsetmek mümkün olmaz. Aynen öyle de haşa, sümme haşa, eğer kainatta iki ilah olsaydı, yani yaratma kudretinin sahibi, nihayetsiz irade, güç, kudret sahibi iki ilah olsaydı, o zaman adeta şöyle bir şey ortaya çıkardı. İkisi de ilah olduğu için hem birbirine benzemeyen icraatları yapmaya çalışacaklardır. Çünkü ikisi de yaratma kudretinin sahibi. Birbirlerinden farklı şeyler ortaya koymaya çalışacaklardır. Kendilerine özgü icraatlar ortaya koymaya çalışacaklardır. Mesela ben tefekkür olsun diye söylüyorum bunu. Bir tanesi dünyayı doğudan batıya doğru döndürmek isterken, öteki diyecektir ki ben batıdan doğuya doğru döndürmek istiyorum. Birisi diyelim ki yaz mevsiminde kavunu, karpuzu yaratırken, yaratmak isteyecekken, ötekisi yok ben portakalı, ayvayı yaratmak istiyorum diyecekti belki.
Ötekisi diyelim ki ben bitkiler ve canlılar aleminde şöyle bir icraat yapmak istiyorum derken ama diğer ilah farklı bir şey ortaya koymak isteyecektir. Dolayısıyla iki ilahın olmuş olduğu bir yerde düzenden, intizamdan bahsetmek mümkün değildir. Evet, bin askeri bir komutan idare eder. Ama bin komutan tek bir askeri idare edemez. Evet, bin asker bir komutana verilse, emirler tek yerden gelirse düzen ortaya çıkar. Bütün askerler o tek komutana itaat eder ve o orduda bir intizam, bir güzellik, bir düzen ortaya çıkar. Ama bin komutan olsa, bir tek asker o bin komutana verilse, o bir asker idare edilemez. Çünkü her komutan farklı bir emir verecektir. Her birisi emretme yetkisine sahip olduğu için bu hakkını kullanmak isteyecektir ve o bir asker ne yapacağını bilmeyecektir. Demek ki tevhidde kolaylık var. Birlikte suhulet var, kolaylık var, intizam var, düzen var. Evet, şu kainatta düzen varsa, intizam varsa, mükemmel, tıkır tıkır işleyen bir sistem varsa demek ki tek elden çıkmış, tek elden idare ediliyor, emirler tek elden geliyor demektir. Eğer haşa bir ikinci ilah daha olsaydı, ikinci bir el bu işe karışsaydı, evet o zaman işler karışırdı. Çünkü her şey her şeyle irtibatlıdır. Adeta zincirin halkaları gibi birbiriyle her şey irtibatlıdır. Dolayısıyla her şeyi yaratamayan tek bir şeye müdahale edecek olsa o müdahale ettiği yeri muhakkak karıştıracaktır. Çünkü her şeyin her şeyle irtibatı var. Sineğin gözünü yaratabilmek için güneş sistemini de yaratıyor olmak lazım. Çünkü sineğin gözünün güneşle bir alakası vardır. Sineğin gözünü kim yaratıyorsa güneşi de yaratan aynı zattır. Güneşi yaratan kimse birinci kat semayı bütün galaksilerle beraber birinci kat semayı da yaratan aynı zattır. Çünkü o güneşi o sistemler içerisine yerleştirebilmek için bütün sistemi yaratıyor olmak gerekiyor. O sineğe o gözü verebilmek için o gözle alakalı o güneşi de yaratmak gerekiyor. Çünkü her şey her şeyle irtibatlıdır. Dolayısıyla bütün kainatı yaratamayan, idare edemeyen tek bir şeye müdahale edecek olsa muhakkak orada karışıklığa sebebiyet verecektir. Demek ki Allah varsa, onun o var ve birse işte o zaman şu kainatta düzen ortaya çıkıyor. Ama haşa Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini kabul etmeyenler şu kainattaki düzeni, intizamı, ahengi izah etmeleri mümkün değildir muhterem dinleyenler. Demek ki İslamiyet, İslamiyet'in bütün esaslarını tevhide dayandırması, Allah'ın varlığına ve birliğine dayandırması ne kadar köklü, ne kadar esaslı bir hakikat olduğu böylece anlaşılıyor. Cenab-ı Hak inşallah bizleri kendi zatına kul, sevgili Habibine de ümmet olmayı bizlere ihsan buyursun. Allah'a emanet olunuz muhterem dinleyenler.